Erkek çocukların kırmızı ve sarı renk giymesi caiz mi?
Bu noktada kitaplarımızın kerahiye bahislerinde, yani el-hadr vel ibaha bahislerinde erkeklerin giyecekleri elbiselerin mekruh boyutları, haram boyutları, mubah boyutları konuları incelenirken renk olarak da kırmızı ve sarı renk giymesinin mekruh olduğu ifade edilir. Erkekler için. Kadınlar için ise böyle bir kerahatten bahsedilmez. Ancak bu noktada bu kerahat konuları incelenirken Eşrun Bilali'nin bu noktada bu konuya dair yazdığı müstakil bir eser var. Hatta o eserde bunun mekruh olmadığını ispat sadedinde kaleme alınan bir eserdir. Orada konuyu tamamıyla şahısa endeksleyerek, kişiye endeksleyerek bunun keraheti neyle alakalı? Kibirle alakalı, gösterişle alakalı veya kadınlara benzemeyle alakalı. Bu anlamda eğer o giymiş olduğu elbisenin o renginden dolayı işte kadınlara benzeme durumu söz konusu ise veya riya, kibir, gösteriş söz konusu ise bu evet mekruhtur. Ama bu iki şık söz konusu değil ise bunda herhangi bir kerahatin olmayacağı ifade edilmiştir. Bu noktada da bizim işte bu iki renkle alakalı söyleyeceğimiz bununla alakalıdır. Yani normal şartlarda mekruh ama mekruh olmasındaki gerekçe dediğimiz gibi kibir, riyadan dolayı veya kadınlara benzemeden dolayı, ama bu iki şık oluşmaması durumunda ise herhangi bir kerahatin olmayacağı. Bu bir mesele. Diğer bir mesele ise soruda erkek çocukları için soruluyor. Yani burada şöyle algılanıyor. Büyük erkekler için bu caiz değil ise şayet çocuklar için bu caiz olabilir mi, olamaz mı? Gerçi erkekler için bunun mekruh olup olmamasını biraz önce naklettik. Dolayısıyla çocuklar için de aslında cevap verilmiş oldu.
Evet.
Ama soruyu bu şekilde değil de gerçekten erkekler için haram olan bir şeyi küçük çocuğa yapmak doğru olur mu? İşte erkeğin altın takması caiz değilken çocuğa altın bileklik veya kolye takmak caiz olabilir mi? Veya ipek giydirmek caiz olabilir mi? Veya işte yetişkin bir bayanın açık giymesi caiz değilken ufak kız çocuğunun açık giymesi caiz olabilir mi? Şüphesiz bir insan buluğ çağına ermedikçe mükellef değildir. Bu anlamda yaptıklarından indallah'ta mesul değildir. Yani hukukullah'a tahallük eden konularda mesul değildir. Hukuk libat ayrı bir konudur. Evet. Yani onu şunun için söylüyorum. Yine kaynaklarımızda hacir meseleleri incelenirken çocuk olan bir kimse hacir uygulanır. Ancak hacir kavli tasarruflarla alakalıdır. Yani söyleme tahallük eden meselelerledir. Yoksa fiili olarak bir çocuk gelip de sizin malınıza zarar verdiği zaman, işte gelip de evinizin camını kırdığı zaman çocuktur, önemli değildir, hiç ödeme sorumluluğu yoktur denmez. Bu maddi bir zarardır.
Kul hakkıdır. Bu noktada çocuk belki indallah'ta bundan mesul olmasa da maddi boyutu olarak malı varsa mal varlığından bu karşılanmalı. Malı yoksa da buluğ çağına erdikten sonra zimmetine borç olarak yazılır, çalışır, onu ödeyecektir. Bu ayrı bir konu. Ama buluğ çağı öncesinde hukukullah'a tahallük eden meselelerde çocuk mesul değildir. Dolayısıyla erkek çocuğunun işte altın takması, ipek giymesi veya kız çocuğunun işte açık elbiselerle dolaşması çocuk açısından bir günah olmasa da bu günahın ebeveyne döndüğü kitaplarımızda açık ve net bir şekilde ifade edilmiştir. Nasıl ki onların iyi iş yapmasında ebeveyn sevap kazanıyorsa, kötü işe sevk etmesi de ebeveynin günah kazanmasına vesiledir. O yüzden çocuk için değil de onu giydiren ebeveyne şüphesiz günah olacaktır. Bu anlamda da son derece kaçınmak gerekir.
Evet hocam.